Herkese merhabalar arkadaşlar. Derse Gel kanalına hoş geldiniz. Kanalıma ilk defa geliyorsanız merhaba, ben Yasemin. Ee, soru çözüm videolarıyla karşınızdayız. T Y T ve K P S, K P S S, ALES hepsi genel matematik konuşuyoruz. Genel matematik soru çözümü yapıyoruz. İsteyen herkes, herkes bu videolardan gönül rahatlığıyla faydalanabilir. Peki bugün ne yapıyoruz? Yüzde kar zarar problemleri üçüncü videosuyla karşınızdayız. Çok daha biraz daha detay sorularla karşınızda olacağız. Toplamda sekiz tane soru sizleri bekliyor. İçerik olarak biraz daha kompleks diyebilirim. Ee, artık son, son kısımlarındayız. Ve ne yapıyoruz? Bu saatten sonra büyük ihtimalle soru kaçırmıyoruz. Videoları benimle birlikte çözmeye başlarsan, oynatma listesini takip ederek çalışırsan sınavlarda bunlardan daha farklı soru tipleriyle karşılaşmayacaksındır. Bunlara önem ver. Tabii ki bu konuşmam K P S S için de T Y T için yeni nesil soru çözümleri de tek tek düşecek. Ama şöyle bir detay var. Yeni nesil soru çözümünü yapabilmek için arkadaşlar zaten bu kısmı bilmek gerekiyor. Klasik örnekler bilinmeden yeni nesil çalışamayız zaten. Bu yüzden bu örnekleri izledikten sonra ikinci çalışmanda yeni nesil sorulara geçmeni tavsiye ediyorum. Ee, ilk kez geldiyseniz kanalımıza, ailemize katılmak için abone olup arkadaşlar bildirim butonunu aktifleştirirseniz de ücretsiz olarak videolarımızdan gönül rahatlığıyla e, faydalanabilirsiniz ve bize de destek olmuş olabilirsiniz. Ve her zaman söylediğim gibi yorumlar kısmına istediğin herhangi bir şeyi yazabilirsin. Kafana takılan bir soru, bizler hakkındaki düşünceleriniz, nasıl gittiğiniz, her şeyi gönül rahatlığıyla paylaşabilirsiniz. Hepsine teker teker geri dönüş yapıyorum, okuyorum ve geri dönüyorum. Tamam mı arkadaşlar? Bunlardan bahsettikten sonra artık gelelim biraz soru çözümü yapalım, değil mi? Soru çözümlerimize devam edelim. Artık bu işte burada sonlansın da istiyoruz, değil mi arkadaşlar? Önemli bir noktadayız açıkçası. Hadi bakalım, ilk sorumuzla hazırsanız başlıyorum. Kağıt kalem hazırdır umarım. Hadi bakalım. Birinci sorumuz ne diyor? Bir sayının yüzde on beşi ile yüzde yirmi beşinin toplamı on altı ise sayı kaçtır? Yani bu sorduğu sayının ne olduğunu soruyor. Bitti. Sayı ne? X. yüzde on beşi ile, dikkat et, bir sayının yüzde on beşi yüzde on beşte çarpımıdır. Artı yüzde yirmi beşi aynı versiyonda x çarpı yirmi beş bölü yüzde budur diyeyim arkadaşlar. yüzde yirmi beşinin toplamının on altı olduğunu söylüyor arkadaşlar. Ne oldu arkadaşlar? on beş x artı şöyle yazalım. on beş x. Üst taraf yirmi beş x. Alt taraf tek bir payda yüz eşittir on altı. Arkadaşlar buradan kırk x. Şuradaki x'i unutmayalım. kırk x bölü yüz eşittir on altı diyorum arkadaşlar. Şu sıfırları bir bay bay deyip şu dört bir, burada dört kaldı. X'i buradan ne buluyorum arkadaşlar? kırk buluyorum ve sayını, e, x dediğimiz sayı kırkmış diyerek soruyu tamamlıyoruz. İlk sorumuza bay bay demeye hazırsak gönderiyorum. Hadi bakalım.
İlk soru gitti bile. Şimdi benimle birlikte çözüyorsun değil mi? Dikkatle izle. iki. Bir malın yüzde otuzu. Şimdi iyi anlıyoruz. yüzde kırk karla, yüzde yetmişi yüzde elli zararla satıldı. Satış sonundaki kar zarar durumu nedir? Bak şıklarda ne göreceksin? İşte şu kadar kar, işte bu kadar zarar, ne kar ne zarar. Bunun gibi seçenekler göreceksin. Şimdi malın yüzde otuzunu sattım, sonra yüzde yetmişini sattım. Dikkat et. E, ne yaptım? Malın tamamı yüzde yüz. Yani malın tamamını sattık. Doğru muyum arkadaşlar? O zaman diyelim ki hadi atıyorum şu an yüz birim malımız var. yüz birim mal var elimde. Tamam mı? Şimdi onu iki birim ayıralım. Bir otuz birimlik mal var. Bir de yetmiş tane var. Yani yetmiş birim olarak göstereyim onu da. yetmiş birimlik mal var. Doğru muyum arkadaşlar? Süper. Şimdi birlikte çalışalım. Sen dikkat istiyorum. otuzluk mal. otuz tane mal var. otuz birimlik malda ne yaptın? yüzde kırk kar elde ettin değil mi? O zaman otuzun yanına yüzde kırklık kar dediği için artı işaretini koyuyorum. Kar fazlalıktır değil mi arkadaşlar? Bunu yazarım. Arkadaşlar şu sıfır, şu sıfırı, şu sıfır, şu sıfırı götürdü. otuz artı on ikiden buradan cevabım ne geliyor arkadaşım? kırk iki birimlik mal elde etmiş oluyorum. Peki diğer kısma geçtiğimde, yani ben yetmiş birimi çalışıyorsam eğer yüzde yetmişi yüzde elli zararlı satıldı demişti değil mi? Arkadaşlar yetmiş birimlik malda zarar ettim. O zaman hangi işareti koydum? Eksi yetmişte yüzde elli zarar diyorum. Tamam mı arkadaşlar? Hoppa, bunlar da gitti. E, yetmiş eksi otuz beşten cevap otuz beş birim olarak da buraya geldi. Peki satış sonundaki mal miktarımıza bakalım. Satış sonuna gidiyorum. Satış sonu. Ne oldu? kırk iki buradan geldi arkadaşlar. otuz beş de buradan geldi. yetmiş yedi birimlik malımız var. Doğru muyum? E, o halde bizim en başta neyimiz vardı? yüz vardı. O zaman zar, zarar mı ettik, kar mı ettik? Zarar ettik değil mi arkadaşlar? O zaman ne diyorum? yüzden yetmiş yediyi çıkarttığım an cevap yirmi üç birimdir. Yani cevap yüzde yirmi üç zarardır arkadaşlar. Buraya dikkat. Oldukça basit bir soru mantığı, çözüm mantığı var burada. Bunu kavradıktan sonra soruları bir daha ne yapmayacaksın? Kaçırmayacaksın dedim ve hadi bakalım ikiyi gönderdik. Geldik üçe. Üçüncü sorumuz. Arkadaşlar ne anlatıyor bir bakalım. Yumurtalar falan var. Hadi. Şimdi üçüncü soru güzelce bir okuyalım. sekiz koli yumurta alan bakkala iki koli yumurta ücretsiz veriliyor. Çok güzel. Ee, buna göre bakkal için yumurtaların maliyeti yüzde kaç azalacaktır, değil mi? Şöyle düşüneceğim.
Şöyle düşüneceğim. sekiz koli alana iki koli veriyor değil mi? E kaç koli alıyor giden? on koli alıyor değil mi? Şunu yazmaz mıyım? on kolide iki koli bedava. Doğru muyum? Bedava ise, bak şimdi on kolide iki koli bedava ise bana yüzdesini sormuyor muydu? yüz kolide kaç olur arkadaşlar? Bu on katına çıktığı için şu kaç olur? on ile çarptın bunu, çarpı on. yirmi koli bedava olur. Doğru muyum arkadaşlar? Harika. E, yüz kolide yirmi koli bedava arıyorsan yüzde yirmi maliyet azalır diyorum. Sorunun ne kadar kısa olduğunu görüyor musun? Harika bir soru. Seni zorlamaya çalışıyor. Ama soru o kadar kolay ki arkadaşlar. Birkaç, hatta oran orantıda bildiğin orantı var burada. Direkt cevabı elde edebiliyorsun. Bay bay deyip gönderdim üçüncü soruyu. Sıra geldi dörde. Bakalım dörtte ne istiyorlar? Şimdi dördüncü soru diyor ki bir mağazada fiyatları yüzde otuz zam yapıldığında satışlarda yüzde otuz azalma görülüyor. Bunlar güzel soru tipleri, aman dikkat. Burada zam ve e, satışlardaki azalma olaylarını çok seviyorlar. Bunları size soruyorlar sürekli. Bunlardan soru kaçırmama için bu soruyu iyi dinle, tamam mı? Odaklanın arkadaşlar. Şimdi yüzde otuz zam yapıldı mağazada fiyatlara ve satışlarda yüzde otuz azalma gözlemlendi. Süper. Bu durumda kasaya giren para için ne söylenebilir? Kar ve zarardan bahsedeceğiz burada da. Şimdi arkadaşlar bizim elimizde yüz tane mal, mal olsun, tamam mı? yüz tane ma- mal olsun diyorum. Güzel. Malımız bu kadar. Şimdi ve tanesi, şimdi onun da satışta azalma gözlemleyeceğim bir etiket fiyatı var ya. Tanesi de, bu da güzel olsun şimdi, yüz lira olsun. Yani ben elimde yüz tane mal var ve her birini yüz liradan satıyorum diyorum, tamam mı? Her şeyi kendim belirliyorum biliyorsun problemlerde. Şimdi ilk durumda kasayı bulalım ister misiniz? Çok basit. İlk durumda, yani direkt bunları bu fiyata sattığındaki durumdan bahsediyorum. Birinci durumda arkadaşlar kasaya ne kadar girer? Kasaya bu ikisinin çarpımı kadar girer. yüz çarpı yüz kadar girer. Doğru muyum arkadaşlar? Kasaya on bin lira girecektir. Bak kasa on bin lira para kazanacak eğer böyle olsaydı. Ama ben ne yaptım? İkinci durum şurada bahsettiği durum. İkinci durumda, ikinci durumda kasaya giren paradan bahsediyorum. Satışım ne yaptım ben? yüzde otuz zam yaptım. Satışlarda da yüzde otuz azalma oldu. E ben ne yaptım? Satış fiyatı yüz otuz oldu en basitinden. E yüzde otuz düşüş, düşüş yani yüz tane değil de artık otuz çıkar. yetmiş tane mal satıyorum demektir. Basitliğe bak. Devam ediyorum.
Ne geliyor arkadaşlar? yedi kere üç, yirmi bir, doksan bir. Yanına da iki tane sıfır. Kasayı görüyor musun? dokuz bin yüz lira. Harika. Kasa ne oldu? Düştü. Biz bu düşüşe ne diyoruz? Zarar. Harikasın. Peki bu denklemde yüzde kaç olduğunu nasıl bulacaksın? on bin lirada. Bak şimdi. dokuz yüz zarar yaptın değil mi? Aradaki fark dokuz yüz. Dikkat et. dokuz yüz zararsa bana yüzde soruyor. Yüzde kaçtır? Orantım bu. Çarp bakalım arkadaşım. dokuz yüz çarpı yüz eşittir x çarpı on bin değil mi? Süper. E, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört. X buradan ne geldi arkadaşlar? dokuz. dokuz zarardır. Yani kasaya giren para için yüzde dokuz zarardadır diyeceğiz. Çok harika bir örnekti. Aman bu soruyu tekrar çözmenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Dördüncü soru bayağı önemli bir soruydu incelendiğinde. Geldik arkadaşlar beşinci soruya. Beşinci sorumuz bakalım ne diyor? Bir sınıftaki kızların sayısı erkeklerin sayısının yüzde kırkı kadardır. Bu sınıfta on iki kız varsa sınıf mevcudu kaçtır diye soruluyor. Şimdi arkadaşlar kızlara K, erkeklere E dediğimi düşün. Tamam mı? Şimdi kızlar dikkat et, erkeklerin yüzde kırkı kadardır. Gitti. Erkek çarpı kırk bölü yüz. Doğru muyum arkadaşlar? Harika. Şimdi burada bu ne yapalım? Bunlar birbirini götürsün. Ne geliyor arkadaşlar? Ee, dörte. Şimdi bu da bu iki, burası beş. E, bu neye eşit? on iki değil mi? Sınıfta on iki tane kız var. Harika. E, iki de burada altı yaptı. altı kere beşten ne buldum arkadaşlar? Ne buldum? Erkeği ne bulduk? otuz olarak bulduk. Doğru muyum arkadaşlar? Sınıf mevcudu soruluyor. E, bu sınıfta on iki tane kız varsa sınıf mevcudu. E, sınıf mevcudu kızlar artı erkekler değil mi? on iki tane kızım var. Erkeği de ben buldum. otuz olarak. Cevap ne geldi arkadaşlar? kırk iki olarak bulunmuş oldu. Gene kolay bir soru tipiyle karşınızdaydım. Mantığı umarım oturmuştur. Özellikle şunları yazmak çok önemli. Burada aslında elinizi bunları yazmaya alıştırmaya çalışıyoruz direkt. Geldik altıya arkadaşlar. altıncı soru ne diyor? Bir malın alış fiyatı üzerinden yüzde elli zam yapılıyor. Sonra zamlı fiyat üzerinden, üzerinden yüzde kırk indirim yapılıyor. Buna göre kar zarar durumu ne olur diye soruyor. Şimdi alış fiyatı var. Hemen bir yazalım. Problem çözüyor mantığı. Alış fiyatı var. Arkadaşlar bu alış fiyatı ne diyelim biz buna? Bilmiyoruz ya. yüz x diyelim. Tamam mı? Diğeri de yüzde elli zam yapılıyor diyor. Şöyle yazalım. yüzde elli karlı. Doğru muyum arkadaşlar? Karlı fiyatı Fiyatı ne olur arkadaşlar? Sen yüzün üstüne elli ekliyorsun. Doğru muyum? Çok basit zaten. yüz elli x de bu olur. Doğru muyuz arkadaşlar? Peki bir tane daha var. Ee, diyor ki sonra zamlı fiyat üzerinden bundan bahsediyor. yüzde kırkta indirim var. Diğer tarafta yüzde kırk indirimli. Dikkat etmeni istiyorum buraya. yüzde kırk indirim ne demektir? Şu zamlı fiyatın üstünden dediği için şu an bunu alacağım. Bunun üstünden yüzde kırk indirim eksilemek. yüzden kırkı çıkarıp yüze bölüyorum. Sadece olay bu. Tamam mı arkadaşlar? Peki bu ne gelir arkadaşlar? Ee, yüz elli x çarpı altmış bölü yüz. Şunları bir gönderelim. Buradan doksan x olarak geliyor bunun satış fiyatı da. Soru ne soruyor? Zamlı fiyat üzerinden yüzde kırk indirim yapılıyor. Bitirdik. Buna göre kar zarar durumu nedir? Alış fiyatın yüz x'ti. Satış fiyatın doksan x arkadaşım. E, on x geliyor. Bu ne demek? yüzde on zarar yapacak. Doğru muyuz arkadaşlar? Eksi yani doksan ile yüz arası sen daha düşük bir, bir fiyata satıyorsan ne diyoruz? Sen zarar ediyorsun diyoruz. Süper. Hadi bakalım. Gönderdim. Son iki soru arkadaşlar. Güzel gidiyoruz. Tamam mıyız? Odaklandık umarım. Hepimiz çözmeye çalışıyoruz. Eğer çözmüyorsak da videonun çözümünü izledikten sonra ne yapıyoruz? Kendi başımıza çözmeye çalışıyoruz. Genel bir kurutma olayı. Kuruyunca ne yapıyordu meyveler? Ağırlığın, ağırlığından kaybediyordu. Şimdi bakalım ne diyor? Yaş kayısı kurutulunca ağırlığının yüzde onunu kaybediyor. Yaş kayısının kilosu üç T L'den alan manav kurutup kilosunu dört T L'den satıyor. Buna göre manavın karı yüzde kaçtır? Bu soruyla henüz karşılaşmamış biri olduğunu düşünmüyorum. Her deneme, e, ne diyeyim? Her denemede, her soru bankasında bir şekilde karşına birkaç kere gelebilecek bir soru tipi bu. Değil mi? Çok fazla soruyorlar yani soruyu. O yüzden dikkat et. Bir kere de anla. Bunun aynısını bir önceki videolarda çözdüm. Oynatma listesinden önceki videolara ulaşabilirsin. Şimdi arkadaşlar bizim kayısımızın ağırlığı ne kadar oluyor kuruyunca? yüzde onunu kaybediyor. Doğru muyum? Tamam. Biz şöyle yapalım. Biz alan kişi olalım. Çiftçiyiz mesela, biz alıyoruz. yüz kilogram kayısı alınmış olsun değil mi? Şunu yazalım. yüz kilogram kayısı alalım. yüzü neden seçiyorum? Yüzde çalışırken her zaman yüzü seç. Kayısı alınmış. Tamam mı? Peki bana bunun maliyeti nedir arkadaşlar?
Yaştan bahsediyorum değil mi? üç T L'den aldı ya. üç çarpı yüzdür. Yani bana maliyeti bunun üç yüz T L'dir. Çok güzel. Peki kurutulunca ne oluyordu arkadaşlar? Kurutulunca ne oluyordu? Kurutulunca kayısılar şöyle bir şey yaşıyordu. Yüzlük kayısı, yani yüz kilogramlık kayısı ne yapıyordu arkadaşlar? yüzde onunu kaybediyordu. Elime ne kalır yani? yüzde onu kayıp doksan bölü yüz demektir. Elime doksan kalır. Aslında kendini otomatik görüyorsun. Yani ben yüz kiloluk kayısıdan doksan kilogram kuru kayısı elde ediyorum. Dikkat. Peki bunun satışı dört T L değil miydi arkadaşlar? E, doksan kilogram, kilogramlık kuru kayısıdan o zaman dört ile çarparsam üç yüz altmış T L mi kazandın? Harika gidiyoruz. üç yüz altmış kazandın. Farklı renk kalem aldım. Kar neydi? Satış eksi alış değil miydi? Dikkat et. Satış eksi alıştı bu da. Peki senin elde ettiğin durum ne şu anda? Benim karım arkadaşlar üç yüz altmış T L eksi maliyetim üç yüzdü. altmış T L karım var. Doğru muyum? Harika gidiyoruz. De, şimdi oran orantıya kaldı iş. Buna göre manavın karı yüzde kaçtır? Soru bitti. Ne yazacağım buraya? üç yüz T L'den dikkat. altmış T L kar ediyor. Yüzdeyi soruyor ya. yüz T L'den kaç kar elde eder deriz değil mi arkadaşlar? Ne yaparız? İç dış çarptık. X çarpı üç yüz eşittir altmış çarpı yüz değil mi arkadaşlar? Şu yüz şu iki sıfırı silerse X eşittir yirmi. Cevap yüzde yirmi kar elde eder deriz. Değil mi arkadaşlar? Harikayız. Bitirdik buradaki sorumuza da. Bu soruda güzel bir örnekti arkadaşlar. Son sorumuzdan önce adım adım böyle biraz daha karışık olabilecek versiyonlarla karşınızdayız aslında. Bu soruyu da anladık, anladıysak eğer son sorumuza geçiş yapabiliriz ve bir bakalım son soruya ne sakladık? Enflasyon. Şimdi bakalım herkesin duyduğu enflasyon. Şimdi yıllık enflasyonun yüzde on olduğu bir ülkede bir işçinin maaşına yüzde yirmi bir zam yapılıyor. Buna göre bu işçinin yıl sonunda alım gücü yüzde kaç artmıştır? Şimdi işçinin maaşına bilmiyoruz ya zam yapacağız falan. Biz bir yüz T L diyelim mi? Yani şöyle yazalım. İşçi maaşımız maaşı yüz T L olsun diyorum. Dikkat.
Enflasyon, şimdi enflasyon yüzde on ise işçinin alması gereken maaşı hesaplayalım. Enflasyon ne demektir öncelikle? Alım gücü değil mi? Yani şöyle fiyatlara yansımasıdır aslında. Yani fiyatlardaki artıştır. Şimdi yüzde onluk bir e, fiyatlarda fazlalaşma olduğunu düşünürsen bu yüzden işçinin maaşına da yüzde on kadar bir destek olman gerekiyor. Bak dikkat et, destek dedim ve toplamadan bahsediyorum değil mi arkadaşlar? O zaman şöyle yazalım. İşçinin alması gereken, bak alması gerekeni bulacağız şimdi. Siz de kendi böyle kendinin, babanızın, annenizinkini hesaplayabilirsiniz. İşçinin alması gereken ne? E, yüz lira alıyordum. yüzde on dediği üstüne bir onluk ekleme yapmam gerekiyor. Bölü yüz. Doğru muyum arkadaşlar? Ne yaptık? Bam bam yüz on. Yani sen aslında on T L'lik bir zam alman gerekiyordu zaten. Hızlı düşünmen gerekiyorsa değil mi? İşçinin alması gereken fiyat yüz on T L. Peki bir zam yapıldı ya, işçinin zamlı maaşını bulalım sizle. İşçinin zamlı maaşı. Dikkat şimdi. İşçinin zamlı maaşı. Şimdi arkadaşlar işçiye yüzde yirmi bir zam yapıldığını söylüyor soru. Doğru muyum? Yani diyor ki işçiye yüzde on enflasyon oldu bir ülkede yüzde yirmi bir zam yaptık. Bunu nasıl yazarız? Maaş yüz, yüzde yirmi bir zam paraya ek demektir. Bölü yüz. Arkadaşlar bu da yüz yirmi bir geldi mi? Geldi. İşçi ne kadar para alıyor? yüz yirmi bir. Doğru muyum? O halde şimdi işçi yüz yirmi bir lira alıyor. Aslında alması gereken yüz on liraydı. Doğru muyum arkadaşlar? Ne diyoruz? yüz yirmi bir eksi yüz on aldığından alması gerekeni çıkarttığımda ne geliyor? on bir T L. Bir artış var. Doğru muyum? Doğru muyum? on bir T L artmışsa diyorum. Dikkat et. on bir T L artmışsa yüz on T L'de, bak oran orantıma dikkat et şimdi. yüz on T L'de dikkat et. on bir T L artmışsa yüz T L'de yüzdesini söylüyor ya, alım gücündeki artışı soruyor. yüz T L'de ne kadar artar diyorum. Dikkat, yüzde sorduğu için. Gene bir iç dış çarpma sonucunda arkadaşlar x çarpı yüz on eşittir on bir çarpı yüz. Doğru muyum? Şu sıfırlar gitti, şu on bir, şu on biri götürdü. X buradan on diyorum. Yani benim sorumun cevabı arkadaşlar işçinin yıl sonunda alım gücü yüzde on artmıştır diyorum. Soru, soru sana artmıştır demeyebilir, artmıştır, azalmıştır diye sana sorabilir.
Bu işlemi de nasıl yapıyorum? Bu şekilde yapmış oluyorum. Zor bir şey var mıydı? Yorumlara umarım yazarsınız. Gerçekten merak ediyorum. Bu konuyu da burada hallettik. Gerçekten çok güzel, baya baya güzel örneklerle çalıştık. Bundan sonra herhangi bir denemede veya soru bankasında çok rahat çalışabileceğini düşünüyorum. Eğer bir sıkıntı varsa düşüncelerinizi aşağıya bekliyorum arkadaşlar. Umarım keyif almışsınızdır. Açıklamalar kısmında Instagram, Instagram hesabımız ve size güzel bir indirim kuponumuz tanımlı. Orayı güzelce bir okursanız e, sizler için faydalı olacaktır. O indirim kuponundan da faydalanmayı unutmayın açıkçası. Ve diyeceğim son şey, kanala ilk kez geldiyseniz biz, bizlere destek olmak için, videolardan ücretsiz bir biçimde haberdar olmak için ve yüklendiği an haberdar olmak için abone olup bildirimleri açmayı da unutmayın. Videoyu beğendiyseniz de beğen butonuna yani beğen butonuna basarsanız bizleri çok memnun edersiniz. Ne diyelim arkadaşlar? Soruları tekrar tekrar çözmenizi bekliyoruz. E, fikirlerinizi de bekliyoruz dedik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim. Kendinize çok dikkat edin. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.